Tamam baba.
Bismillahirrahmanirrahim. Ev xwe jî ew bidin wextê ew kir wan tiştê ku iştaxlî ne ew bikin, bibirin. Îro ji min re got, min got nizanim çawa ew dikin.
Çevirdim bile.
Şimdi geçen dersle ilgili bak. O burada e, şey vardı. Ve cealu re'se şükri li'enne zikre ni'meti bil lisan diyor ya burada. Elhamdü re'sü şükür. Ve diyor li'enne zikre ni'meti bil lisan eşşe'u leha minel i'tikad ve id'abil cevarih. Bu şey iklil bir de şey söyleyin. E, Seyda Mele Musa id'ab alıyor. Yani it'abül cevarih. İklil de onu alıyor o, o şekilde diyor id, yani it'abül cevarih. Yani o azalı, azanın şey olmaları yani e, e, yorulmaları yani o, o çabaları yani ha. Ama bazı nüshelerde de ve adabül cevarih. Aslında adabül cevarih de uygundur bence. Ama onlar öyle dediği için ben yani haberiniz olsun idabül cevarih olarak e, hatta mesela bir haşiyede de birisi e, şeyde yine öyle mana etmiş. E, İklilde. Onu onu ondan haberiniz olsun demiş. El id'abu el it'abu. Yukalu de'ebe falan fi amelihi ey cedde ve ta'ibe. Minhu ufi anhu. Bir Müslümandan rivayet etmiş. Birisi o yani orada o o şeyde ama Seyda Mele Halil ona karışmamış. O adab-ı cevarih olarak kalmış. Ama idab da güzeldir. Eşşa'u laha minel i'tikad ve idab-ı yani it'ab-ı cevarih. O birisi de bak ben mesela bir şey işaretlemiştim. O şeyde dün öyle aceleye gelince o kile gel kile vardı kile. Ben dedim acaba bu ne alıyor diye. Neredeydi? Ve kile elhamdü vel methu ahavan. Ve kile elhamdü vel methu ahavan. O neredeydi biliyor musunuz? Bak.
Evet.
Hmm. Bir önceki.
Lillahi elhamdün içindeydi.
Aha, buralardaydı.
Vella mutaalikun bil mahsufi ey vacib. Kil elhamdü vel medhu ahvan.
He?
Lillahi'nin hemen altındaydı şeyde, iki satır altında.
Lillahi. Ha, bak orada diyor ve kile elhamdu vel medhu ahavan.
Hı hı.
Burada yine İklil de şeyde Seyda Mel Musa onlar da e, Seyda Mele Halil de hepsi demişler bir mahzufa atıftır. Ve kile elhamdu vel medhu ahavan ey müteradifan. Ve kile atfun ala mislihi. Ala yani ala kile el mefhumi mimma qablehu. Mimma qabli neydi? Ey kile innel hamde huvel vasfu bil cemil. E o zaman feyekun hamdu vel medhu muhtelifeyn. Ve kile el hamdu vel medhu ahavan yani ve leysa bi muhtelifeyn. Yani o yukarıdan mukadder olan bir kileye atıftır. Yani o önceden geçen hani e, biraz zaten okuduk. Oraya atıftır. Yani önce yani e, e, kile innel hamde huvel vasfu bil cemil. Yani önce zaten kile yoktu orada ama orada mukadderdir. O zaman feyekun hamdu vel medhu muhtelifeyn ve kile el hamdu vel medhu ahavan. Bu ikinci kile oraya atıftır. O zaman ve leysa bi muhtelifeyn. Eğer ahavan ise yani müteradiftir. Tam onun benzeri e, onun benzeri şey var.
Müteradiftir.
E, yecuzu var, yecuzu. O da mukadder bir şey atıftır. O yecuzu da bulun. Onu da şey edelim, ondan sonra şey başlayalım. Bak ve yecuzu en yekune vasfen bil masdari lil mübalağati var ya.
Neyse de o Rabbil Aleminden hemen alttaydı Seyda. Üç satır altında Rabbil Alemin'in.
Rabbil Alemine gelelim o zaman. Elhamdülillahi. Dur. Rabbil Alemin bak.
Tekulu rabbehu yurabbuhu fehuve rabbun ve yecuzu en yekune vasfen bil masdar mübalağati.
Ha. Tamam. Orası. Bak dur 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 ben bulayım.
Geçti. Tamam.
Rabbil Alemin.
Rabbil Alemin var ya, ha orada baba.
Ha ve yecuzu. Bak bu yecuzu var ya. Şimdi orada dedi ve minu kalu lienne le'en yarubbeni filan daha önce Er-Rabbu el-Maliku yani el-Malik yani sıfat müşebbehtir. Yani sanki böyle demiş. Yani ve yecuzu en yekune vasfen bil masdari diyor ya. Diyor ma'tufun ala yecuzu el mefhum min siyaqil kelam. Ey yecuzu en yekune rabbu sıfeten müşebbeheten Rabbun ve en yekune masderen. Yani o, o dedi Er-Rabbu el-Maliku deyince sanki demiş yecuzu en yekune Rabb sıfeten müşebbeheten ve yecuzu en yekune vasfen bil masdari mübalağati. O da onu da oraya atfetmişler. Ondan da haberiniz olsun. Mefhum? Şimdi şeye geliyoruz.
Evet.
Er-Rahmanir-Rahim. O zaten o o şeyi size attım. O o o e, alem alem meselesi. O şey hepsini mana hepsi mana ediyor. Seyyid Mele Musa da mana ediyor. Seyyid Mele Halil de, İklil de.
O, o, o bir de alime demiştim, o ulime daha uygundur orada. O, o da o haşiyelerden anlaşılıyor.
Evet.
Şimdi nereye geldik?
Ar-Rahmanirrahim.
Er-Rahmanir-Rahim.
Ar-Rahman.
Şimdi siz beni dinleyin ve şey edin yani. Bazen evet ya hayır deyin ki şey ederim. Rahat okuyalım.
Tamam inşallah.
Tamamdır bu.
Ya cit ne ci. Ya xwendin wa nabe ha. Xwendin gere gere mel karşıya be. Cê merva fire be. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim'e geldik. Şey Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Ona geldik. Zikruhuma kad merre. Zaten Rahman ve Rahim üzerine konuştuk. Yani bunlar e, şeydir, Rahimedendir. Sonra Rahme'ye dönüştürülerek Rahime sıfat-ı müşebbe olduklarını söyledik. Ve huve delilun ala enne tesmiyete leyset mel Fatihati. Tabi Nesefi Hanifidir biliyorsunuz. Diyor bu delildir. Neye delildir?
Evet.
Yani Besmele'nin Fatiha'dan olmadığına delildir. Niye? İzlev kânet minha, eğer Fatiha'dan olsaydı bu şeyler, anlaşıldı mı? Yani tesmiye Fatiha'dan olsaydı lema a'adehuma.
Rahman.
O zaman zaten Besmele'de Bismillahirrahmanirrahim vardı. Niye Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim desin? Li hulûl i'adeti an ifadeti.
Evet.
Çünkü diyor yani onu tekrarlamak ona bir fayda vermez. Dolayısıyla demek ki Besmele Fatiha'dan olmayınca Errahmanirrahim'i onun için Elhamdülillahi Rabbil Alemin'den sonra zikretti.
Evet.
Şimdi bak Seyda Mele Musa ve Seyda Mele Halil ikisi de bunun üzerine tabi bunlar da Şafii olunca bunu kabul etmiyorlar. Ve huve delilun, Seyda Mele Musa'yı okuyorum bak. Ala enne tesmiyete leyset mel Fatihati. Ve ucibe an zalike, buna cevap verilmiş. Bi enne hâze tekrar lehu faidetun azimetun. Bu tekrarın bir faydası var. Nasıl faydası yok? Nedir? Ve hiye ennehu ta'lilun li istihkâki lil hamdi. Yani hamde müstehak olmasına bir illet gibidir. Niye hamde müstehaktır? Çünkü Rahmandır. Çünkü Rahim'dir. Ve ennehu li ittisafi bihima. Yani o yani hamde müstehak olması bu, bu Rahman ve Rahim'le vasıflandığı içindir. Kema enne zikre ma fil besmeleti, nasıl mesela Rahman Rahim besmelede ta'lilul ibtidai bi ismihi ve teberruki bi zikrihi. Orada Allah'ın ismiyle ba şey başlama, onunla bereketlenmeye illetti. Feulime ennel illete fi mevdi'il hamdi tugayrul illete fil besmele. Dolayısıyla hamdeledeki Rahman Rahim, Besmele'deki Rahman Rahimlerin illetleri farklıdır. Orada burada hamde müstehak olduğunu ifade etmek için de yani onun illeti gibidir. Orada da Besmele'nin teberrük için olduğunun illetidir.
Dolayısıyla faydaları var. Yani aslında tekrar te, tek, yani fa, Besmele Fatiha'dan da olsa da burada bu, bu tekrarın bir faydası var. Seyda Mele Halil şey Seyda Mele Halil de şeyden naklediyor. Söyleyin. E, Kadi'den naklediyor. Bunun benzerini söylüyor. Onu okumayalım. Uza, uzar. Tamam.
Evet Seyda.
Tamam.
Bu bitti. Şimdi gidiyoruz. Maliki yevmiddin. Şimdi Maliki, Asım ve Ali. Bu iki kura Malik okumuşlar. Malik. Meliki gayruhuma. Bunlar iki, ikisinin dışında Meliki yevmiddin. Melik. Yani mülkten, oto, yani kral manasında, yani haşa, yani tabi o yani melik anlamında Allah için kullanılmıştır. Tabi Allah'a uygun bir şey. Ve huve el ihtiyaru indel ba'd. Hatta bazıları bunu tercih etmişler. Meliki, Malik'e tercih etmişler. Niçin? Lisignâ an idafeti demişler. Melik yani meliktir. Melik'in yani öyle şey bir mana değildir. Başka bir şeye tevakkuf edebi mana olmadığı için idafe ihtiyacı yok. Yani filanun melikun diyebilirsin. Hiç idafesiz. Ama malik idafesiz kullanılmaz. Yani burada değil. Burada ikisi de zaten orta ikisi de idafe var ikisinde de. Ama normaldan melikin manası yani şey bir mana olduğu için, izafi bir mana olmadığı için yani idafe olmak zorunluluğu yok. Ama malik izafi bir manadır. İdafe olmak zorunluluğu vardır. Mefhum? Bir de
Evet Seyda.
Evet.
ve li kavlihi ve limenil mülkü el yevme. Hem de Kur'an birbirini tefsir ediyor. Şimdi mesela kıyamet günü ne diyecek Allah Celle Celaluhu oradakilere? Limenil mülkü el yevm. Bak mülk diyor, milk demiyor. Mülk de meliktendir. Yani otoritedendir, sultan, sultandır, sultan, sultanlıktandır. Dolayısıyla demek ki limenil mülku, demek ki kimdir oranın mülk sahibi? Allah'tır. O zaman meliktir o. Yani bu, bu mülk olması buradan, buradan melik olmasını şey ediyor, takviye ediyor. Mefhum?
Evet. Evet.
Bir de ve li'enne kulle melikin zaten malikun. Her melik, her bir yerin sahibi aynı zamanda ama o, o yerin malikidir. Ama ve leyse kullu malikin meliken. Bir sürü şeye sahip olan birisi hiç melik olmayabilir, kral olmayabilir. Bir de ve li'enne emrel mülk meliki yuneffedu alel maliki dune aksihi. Mesela melikin emri malike karşı tenfiz edilir, uygulanır. Ama malikin emri melike karşı uygulanmaz. Yani bir şeyin, bir yerin, yani sen Türkiye'nin yarısının sahibiysen emri geçerli olan kim Türkiye'nin kralıysa onun emri geçerlidir. Mefhum?
Evet.
Evet Seyda.
Ve kile el maliku ekseru sevaben. Kile demiş ya malik aslında tamam ikisi de uyuyor. Belki meliki tercih eden tamam bir sürü şeyler söylendi ama sevap olarak malik daha fazladır. Sevabı daha fazladır. Niye? لِأَنَّهُ اَكْثَرُ حُرُفًا. Çünkü harfleri daha fazladır. Ma elif var en azından. E, el harfu bi aşri emsaliha, yani her sevap olarak o zaman malik dediğin zaman melik de, melikten on da on sevap daha fazla almış olursun.
Bu bitti. Ve kara Ebu Hanife vel Hasan rahimehumallah meleke yevmeddin. Meleke. Fiil olarak okumuşlar. Fiil mazi olarak okumuşlar. Bu da böyle.
Böyle.
Evet. Yevmiddin. E yevmil ceza. Tabi din biliyorsunuz ceza manasındadır. Arapçada ceza karşılıktır. Şey değil. Yani Türkçe'de kullanılan ceza değil. Azap manasında kullanılan ceza değildir. Ve yukalu bak zaten benzeri söylenir. Kema tudinu tudanu. Yani nasıl cezalandırırsan, yani nasıl yaparsan öyle cezalandırılırsın. Ne yaparsan onun cezasını, onun onun karşılığını bulursun anlamında. Ey kema tef'alu tucaza. Yani nasıl yaparsan öyle. Tabi yani birinciye yine birincide tüdinu kullanılması, e, ceza manası kullanılması müşakeledir biliyorsunuz. Yoksa yani birinci ilk yapan o karşılık değildir. İkincisi karşılıktır. Yani bazen müşakele e, mesele e, ceza-u seyyiyetin seyyiyetun misluha. Şimdi ikisi ikincisi seyyiye değil aslında. Müşakele. Kur'an'da bazen müşakeleler kullanılıyor ya. Yani birincisi seyyiye olunca, yani kötülük olunca onun ismi de ona da kullanılmış. Buna müşakele diyorlar. Mesela buradaki tüdinu şey değil, ceza değildir ama fiildir normalde. İkincisi cezadır ama onun müşakeletinden dolayı tüdinu kullanılır. Nasıl ki ceza-u seyyiyetin seyyiyetun belki gelir burada ya da ben haşiyede okudum. Ey kema tef'alu tucaza. Bu bitti. Ve hâzihi izafetu ismil faili ila zarfi ala tariqil ittisa.
Evet.
Bak bu önemlidir. Bu zarfın şey ismu failin zarfa olan izafesidir ama tevessü üzerine. Yani sanki mef'uluymuş gibi yapılmış. Yoksa aslında normaldan aslında yev malikinin şeyidir, zarfidir. Benim bunun benzerine tevessü üzerine zarfe idafe olanın olana başka misallar var mı dedi var. Kekavlihim ya sariqel leyleti ehled dari. Yani eyya evet. Yani ya sarik fil leyleti meta'a ehli dari. Aslı bu öyle, öyle değil mi? Ama şimdi ne olmuş? Aslında normaldan yani leyl mesruku fihidir. Burada ne olmuş? Mesruk olmuş. Yani sanki çalınan olmuş. Yani mef'ulu bihin hükmüne sokulmuş ha.
Evet.
Yani mecaz dedikleri budur. İttisa dedikleri budur. Dolayısıyla yani idafetü faile zarfi ala tariq ittisa'dır.
Evet.
Maliki yevmiddin de öyledir. Nasıl ki burada bak yani bu çok kullanıldığı için bu misal bu misali veriyor. Ya sarike ya sarike leyleti meta'a ehli dari. Yani e, gecede aslında yani ev sahibinin eşyalarını çalan. Kelam ala hasil mudaftı. Tabi sarık e, bazen iki mef'ule de idafe olur. Birinci mef'ule kendi nefsiyle, ikinci mef'ule bazen harf-i cerle bazen de e, harf-i cer hasb edilir. Mef'ul bi hükmüne girer. Yine harf-i cersiz de ona idafe olur.
Peki o zaman bunun hükmündeyse Malik yevmiddin ne oldu? Ey malikil emri kullihi fi yevmiddin. Aslında normalde orada nasıl ehleddar zaten mef'ul vardı ya sarikede. Burada da mef'ul mahzuftur. Yani ya malikel emri kullihi fi yevmiddin. Emri o, bir, o birinci mef'ul hasfedilmiş. O ikinci mef'ul harf-i cella olan ikinci mef'ul şey olmuş. Mef'ul bihin hükmüne sokulmuş ve malik ona idafe olmuş. Mefhum?
Evet o.
Mesela.
Şimdi şeye geleceğiz. Yani şimdi te, şey takdiri bu, tahriri bu ama şimdi nasıl e, mesela idafe e, şey olmuş, tarifi ifade etmiş, o gelecek. Ve tahsisu bi yevmiddin, yani yevmiddinle has kılınması, Malik yevmiddin, yoksa Allah Celle Celaluhu her şeyin sahibidir.
Tamamdır.
Sadece din gününün maliki değil. لِأَنَّ الْاَمْرَ فِي لِلّٰهِ وَحْدَهُ. Çünkü emir orada sadece, yani orada yani nasıl emir Allah sadece Allah'ındır. Her yerde Allah aslında şimdi de emir sadece Allah'ındır. Yani orada bir şeye sahip olma iddiasında bulunacak kimse olmayacak. Hani diyor ya, yani sorulacak, denilecek ki limenil mülku el yevm. Hiç kimseden çıt çıkmayacak, ses çıkmayacak. Bu Allah Celle Celaluhu ya da melekleri tarafında lillahil vahidil kahar diye şey edilecek, ilan edilecek. Yok yani o açıdan yani kimse orada bir şeye sahip olduğu iddiasında bulunamayacak. Onun için Malik Yevmiddin demiş. Şimdi dünyada tamam yine aslında her şeyin sahibi Allah'tır. Ama şey olunca söyleyin. Yani birileri yani hele inanmayan bazıları bir şeylere sahip olduğu iddiasında bulundukları için o, özellikle din gününün sahibi. Orada kimse o iddiasında bulunmayacağı için Allah Celle Celaluhu din gününe idafe etmiştir kendi hükümranlığını ya da sahipliğini. Mefhum?
Evet.
Mesela.
Evet. لِأَنَّ الْاَمْرَ فِي لِلّٰهِ وَحْدَهُ. Mela Abdülhamid'e bu dugo. Elinde bir Kur'an vardı. Mela Abdülhamid biraz şeydi, psikolojisi bozulmuştu. İyi bir, iyi bir hocaydı aslında. İlmi de iyiydi. Ee, Kur'an'ını hepsi şerh yapmıştı. Kul a'udhu bi rabbil felak, kul a'udhu bi rabbin nas. Diyordu e, ya burada olmaz. Yani Allah sadece felakın Rabbi değil ki. Burada diyecek kul a'udhu bi rabbil kul. <laughs> Bu da bu da biraz bir de biraz ona ona benzedi yani. Yani aslında Allah her zaman her şeyin sahibidir. Ama orada kimse o iddiada bulunamayacağı için şey etmiş yani. Oraya oraya nispet idafe etmiş. Bu bitti. Şimdi burada aslında bu derste en önemli olan herhalde şimdi okuyacağımız. Yani burada biraz şeydir. Yani biraz problemler vardır. Onu aşmak lazım. Yani şey etmek lazım. Anlamak lazım. Şimdi diyor ve innema sâga vuku'uhu sifeten lil ma'rifeti.
Yani şimdi elhamdülillahi Rabbil alemin. Rab sıfat-ı müşebbehtir. Allah'ın sıfatidir. Eğer sıfat-ı müşebbeh kabul etsek. Mastar kabul etsek yine Allah'ın sıfatidir. Çünkü Rabbi manasındadır. Yani ism-i faal manasındadır. E, problem orada yok. Sıfat-ı müşebbeh de olsa idafesi manevidir. Çünkü sıfat-ı müşebbehin idafesi e, lafzı olabilmesi için e, faale idafe olması lazım sıfat-ı müşebbeh. Faalin dışında ne idafe olsa ma'muli değil. Zaten sadece şeyde amel yapar. Söyleyin. Sadece e, faalde amel yapar sıfat-ı müşebbeh.
Aynen.
Dolayısıyla orada problem yok. Rabbil alemin yani orada mesela idafe lafzı değildir. Zaten idafe manevidir. Melik olsa aynı şekilde. Melik de sıfat-ı müşebbeh ya. Zaten sıfat-ı yevm onun mefaali değil ki. Yine e, idafe manevidir. Yani tarif ifade eder. Orada da problem yok. Problem malik olduğunda, isim faal olduğunda. İsim faalin idafesi eğer ma'mulü neyse tabi e, öyle hal ve o da yine faale değil. Mesela zaten faale idafe olduğu zaman sübut manası oluyor. Mef'ule idafe olduğu zaman yani hal ve istikbal manasında amel yaptığı mef'uldür.
Evet.
Mef'ulde amel yapar. Orada mef'ule idafe olduğu zaman eğer hal ve istikbal manasındaysa mef'ulde amel yapıyor. Dolayısıyla idafesi idafe lafzı olur. Çünkü idafe şey ile e, ida, idafe sıfat ya ma'muli olur. Şimdi burada da zahir malik ismu faaldir. E, yevmde mef'ulü bihi'nin hükmüne girmiş dedik ya tevessü üzerine mef'ulü bihi gibi, gibi olmuş. Dolayısıyla Malik'in yevme olan idafesi öyle zahra bakıldığında normalden idafe lafzı olması lazım.
Evet.
İdafe lafzı ise nasıl Allah'a sıfat olur? Şimdi diyor ve innema sâga vuku'u sıfeten lil ma'rifeti. Marife sıfat olması ancak caiz olmuştur. Ma'enne idafeti isim faal idafetun gayru hakkiyetin. Halbuki ism faalin idafesi e, e, lafzı idafedir. Hakkı idafe değildir. İsm faal idafesi hakkı olmayan idafe yani manevi olmayan idafe yani lafzı idafedir. Peki o zaman niye sâge? لِأَنَّهُ اُرِيدَ بِهِ الْاِسْتِمْرَارِ. Çünkü burada onunla istimrar kastedilmiş. فَكَانَتْ الْاِضَافَةُ hakikiyeten. Yani sübut ve devamı ifade et, ettiği zaman isim fail o zaman mef'ulde amel yapmaz. Mef'ulde amel yapabilmesi için hal ve istikbal manasında olması lazım. E burada sübut ve devam kastedilmiş. E sübut ve devam zaten Allah sürekli maliktir. E sübut ve devam olsa ne kadar mef'ul bihin hükmünde olsa da sübut ve devam kastedildiği zaman idafesi manevidir. Çünkü amel yapmıyor artık orada. Yani ona ma'mul demeleri yani asli itibariyle ma'mul diyorlar. Yani eğer şey değilse mesela hal istikbal manasında olmasaydı, hal istikbal manasında olsaydı ma'muli olurdu. O, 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 yani o açıdan diyorlar. Dolayısıyla idafe hakiki değil, manevidir. Fesâk en yekûne sıfetel marifeti, o zaman marife sıfat olması sahihtir. Mefhum?
Evet.
Bele Seyda.
Şimdi bak bazıları bunu diyorlar e, yani e, mesela Seyda Meleheli de şeyden buraya gidiyor. Diyor idafe yani e, yevmiddin e, asli zarf olduğu için, tevessü üzerine mensup olduğu için ondan dolayı sübut ve devam şey sübut ve devam için olmuş ve şey olmuş. İdafesi lafzı olmuş. Aleykümselam. Oysa yani şey değil. E, aslında sübut ve devam manasında olduğu için idafesi şeydir, manevidir. Çünkü ne kadar zarf olsa da artık şimdi tevessü üzerine mensup olduğundan dolayı artık zarf değildir. Bu şeydir artık. Söyleyin. E, bu bu artık mef'ul bih hükmündedir. Normalden eğer sübut şey hal ve istikbal manası olsaydı burada amel yapardı ve idafesi zaten lafzı olurdu. Mefhum? Yani herhalde böyle düşünmek
Evet. Evet.
Bele Seyda.
en iyisidir ha.
Evet.
Tamam. Yani ha, sübut için o sübut ve istimrar için olduğundan dolayı idafesi manevidir.
Bele
Yoksa burada zarfe idafe olduğu yani şübe şübe mef'ul mef'ule idafe olduğu için değildir.
Hı hı.
Anlaşılıyor mu?
Evet.
Bele Seyda.
Ama bak ben bir yerde okudum artık belki şeydi alusuydu. Güzel anlatıyordu bunu. Ve bu şekilde bu şekilde daha uygunudur. Şimdi onlar biraz şeye gidiyor. Seyda Mele Musa fazla karışmamış. Yani yani öyle sadece işte sübut ve, ve kast edildiği için idafesi şey olmuştur. Manevi olmuştur demiş ama Seyda Mele Xeli şeyden gitmiş. Yani sanki yani asli zarf olduğundan dolayı mef'ulü bihi olmadığı için asli itibariyle idafesi manevi olmuş gibi söylemiş. O çok fazla uygun değildir. Burada bir uyarı veriyor yine.
Seyda herhalde on dakika kalmıştır. Onun için olabilir.
Aa, niye öyle erken bitiyor? E. Hulasa anlaşıldı bu.
Bele Seyda.
Evet.
Fesaga en yekuna sıfeten marif. Marifet sıfat olması sahihtir. Yani o zaman mesela iklil diyor niye mesela Meliki kıraatinden bahsetmedi? Ben zaten onu size söyledim. Şimdi Meliki kıraatinde problem yok. Zaten sıfat müşebbehtir. Nasıl ki Rab sıfat müşebbeh olsa idafesi manevi ise Melik de sıfat müşebbeh olduğu zaman idafesi manevidir. Çünkü sıfat müşebbehin idafesi lafzı olabilmesi için faale idafe olmaları gerekir. E ne Rab faale idafedir ne de şey Melik de. Mefhum?
Bele Seyda.
Evet.
Onlarda zaten problem yok. Zaten onlar ki zaten manevi. Ve hâzil evsâfu elleti ücret alallah subhanahu ve teala. Allah için kullanılan bu vasıflar, bu vasıflar min kevni rabben o, o yani o e, yani o, o vasıflar da bunlar. Yani Rab olması, ey maliken lil alemin alemlere malik olması ve mun'imen bin ni'ami külliya bütün nimetleri bahş etmesi, vermesi ve maliken lil emri kulli yevme sevab vel ikab ve kıyamet günü yani ceza günü yani ya sevaptır ya ikab, ceza odur. Yani karşılık ya sevap olacak, mükafat olacak ya ceza olacak. İşte her şeyin sahibi o günde olması. Ba'de dilaleti ala ihtisasıl hamdi bihi fi kavli elhamdülillahi. Tabi elhamdülillah'deki sözünde de hamdin ona has olmasının delaletinden sonra da Bütün bunlar delilün. Hadil evsafın haberi budur. Mefhum? Ve hadil evsafu delilün.
Evet.
Bunlar delildir. Neye delildir? Ala enne men hadihi sifatuhu lem yekun ahadun şükren. Ahadun ahakka minhu bil hamdi ve sena aleyhi. Sıfatları böyle olan bir kişi, anlaşıldı mı? Men lem yekun ahadun ahakka.
Mesela.
Hiç kimse ondan daha hamd ve senaa müstehak değildir. Yani hiç, hiç kimse onun kadar hamd ve senayı, övgüyü hak etmez. Ancak o hak eder. O da yani hakkı mana, manayla aslında e, her şeyin sahibi odur.
Evet.
O zaman bütün hamdlere müstehak olan da Yüce Allah'tır. Bizi imanla huzuruna alsın inşallah.
Amin.
Mefhum?
Mesela.
Mefhum.
Kapatalım mı? Tekrar sondan başlayalım yoksa ne yapalım?
Siz bilirsiniz mesela.
Bunu batılın.
Mesela ama batandı. Em nabatın da belki ders ve hebe.
Dersê min yek maye. Meci wan jî hiştiye xwe. Dersê min nepirin. Şey edelim isterseniz bunu şimdi bir ortada kesilecek olmaz.
Mesela.
Yani isterseniz yani bir ders deseniz bu da ama cumartesi pazar da cumartesi pazar ise biraz daha okuyalım.
Ya da aslında e,
Biraz daha okuyalım. İhdina sıratal müstakime gelelim.
E, ta o zaman burada durduralım. Tamam. Tekrar açalım. Size bir link daha atacaklar. Mefhum?
tamam, tamam inşallah.
He?
Tamam.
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 Kapatıyorum o zaman. Bir daha açacağız.
Bir daha mı atacağız size linkini?
Dur.